Selamlar, Taksim Meydan'dayız. Gördüğünüz gibi gün batımı bir gün daha bitiyor. Taksim Camii. Hava bulutlu, serin bir hava var akşama doğru. Bir de buraya biliyorsunuz Beyoğlu, Taksim biraz yüksekte kalıyor. Kıyıya da yakın, rüzgarlı oluyor buralar. Görüyorsunuz insanlar spor yapıyor. Zamanı var demek ki. Bizim hayatımız hızlı olduğu için hızlı yaşıyoruz hayatı. Her anımız spor gibi oluyor yani. O nedenle vakit yok yani onları yapmaya. Gezi Parkı. Gördüğünüz gibi. Yani her tip, her tür, her milletten insan görebilirsiniz burada Taksim'e geldiğinizde. İstanbul'a gelenler ilk buraya geliyor. Genelde çoğunluk açısından söylersek Araplar, Ruslar falan fazlalıkla geliyor. Hem tarihi turistik açıdan hem de ekonomik açıdan ülkemiz revaçta. Onların paraları biraz daha değerli. Buraya gelip rahatça harcıyorlar. Ondan geliyorlar yani. Bizim de imkanımız olsa deriz de şu an biraz zor. Hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.